Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım.
Ben on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk iki senesinde doğmuşum. İsmim Mehmet Said Cengiz. bin dokuz yüz kırk iki Malatya Kale ilçesi Bent köyündeyim. Annemin babamın ismi Sıddık, annemin ismi İzzetiye. Beş kardeşimiz vardı, bir de ben altı. Abdurrazak Cengiz, Mehmet Said Cengiz, Halis Cengiz. Üç tane daha ablam var. Nazire Cengiz Özbay, Hatice Akdeniz, Kadriye Akdeniz. Valla bizim ihtiyarların anlattığına göre biz Bazzeve'de gelmişiz, Baskil'de. Elazığ Baskil'de gelmişiz. Anlatıyorlardı işte o zaman gelmişler. O Baskil Kadıköy'e gelmişler. Kadıköy'de de çıkınca bunlar iki kardeş miymiş? İki kardeş bir bacıymış. Birbirinde ayrılmışlar. Bir kısmı gelmiş Bent köyüne yerleşmiş. Öbürü kayıp yani nereye gitti belli değil. Ya onu da söylüyorlar değil yani. Baskil'de gelmişler. Daha önce nerede gelmişlerse bilmiyorum. Ya valla geçmişti, daha arpa buğdayla geçiniyorduk. Başka ne vardı, bir şey yoktu. O zaman ya çiftçiydik. O zaman para yoktu, bir şey yoktu, çarşı yoktu, pazar yoktu. Hiçbir şey yoktu. Var. Okul mezunuyum. bin dokuz yüz elli dörtte ilkokulu bitirdim. Ondan sonra okula göndermediler. O zaman okulda yoktu ya. Okuma istedim, göndermediler beni. Olmak istediğim bir şey, ben devlet memuru olmak istiyordum. Buna da fırsat vermediler, okuyamadım, gitmedim yani. Bir tane kübremiz vardı Malatya'da, İstanbullu Hamdi diye birisi. Babama demiş ki ben üç tane oğlanı gönderdim eve, üçü de çakal oldu. Aman aman oğlunu gönderme. Öyle kaldı, ben de kaldım. Köyde işte köy, biz köye alışkınız ya, köye, köyde oturmadığımız zaman sanki ben şimdi burada zindandayım. Köyde daha önce çiftçilikti, başka bir şey yoktu işte. Arpa, buğday, mısır, her şey oluyordu bizde. En son bu kayısı şeyi çıktı. Sular, elektrik geldikten sonra Tabii mahsul yükseldi kayısı artık başlayınca. Oyun oynuyorlardı. Ben öyle bir oyun oynamadım işte. Bazen tura diye şey yapıyorlardı, tura oynuyordu. O şeyleri söküyorlardı ve kuşakları söküyorlardı. Güzelce şey yaptıktan sonra odun gibi oluyordu. Onunla birbirimizi vuruyordu ki şey, şey vardı. Öbür tarafta geleni birisi alıp götürüyordu. İşte birbirlerini vuruyorlardı, başka bir şey. Zevki oydu. Gençliğimde öyle gençlik, doğru dürüst bir gençlik görmedik işte, ne bileyim, akşama kadar şey sürüydük, düğe sürüydük ki harmanları şey yapak. Yani başka bir şey yaptığımız yoktu. Su, harman, harık, bilmem ne koşturuyorduk işte. Bizim misafirler çoktu. Bizde misafir geliyordu o zaman, araba maraba yoktu. Gelirlerdi bir gece kalırlardı, Malatya'ya gidilerdi. Malatya'da dönüp gelirlerdi, dağa kar dolduruyordu. Haftalarca kalırlardı Peterkenler. Yok öyle fazla şeyim yok ya. Ya elbette vardır yani, illaki, illaki vardır ama elinde imkan olmadığı zaman hiçbir şey de yapamıyorsun. Yani imkanlar olacak ki yapasın. Bizim e, köye de seksen üçte sonra elektrik geldi. Çarşı da aynıydı. Çarşıda elektrik yoktu. Şimdi Allah'a şükür yerin altında su çıkarıyorlar. Babam bin dokuz yüz seksende vefat etti. Annem seksen altı, seksen altı, seksen yedi işte ya, öyle o araydı. Vallahi onlarla zaten biz bırakmıyorlardı ki sabahleyin yatak çağırıyorlardı, çabuk kalkın diyorlardı. To ne, ne olacak? Hayvanları bırakın gidin. O mazi, maziler var, başka bir şey yok, hep çalışma. Ben diyordum keşke sabahları bir saat yatsaydım, ne olursa olsun. Annem çok iyi bir kadındı. Ya tabii terbiyesi her şeyi yerinde yani. Mükemmel. Anne annem hocaydı. Vallahi anne annem de işte anne annem devamlı kapalıydı. Sigara da sigara da içiydi. Yolda da yürürken aa, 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 diyordu, biz diyorduk hani sen niye öyle yapıyorsun diyordu, ben mi yapayım? Kendisi geliyor. Ha. Kapalıydı, biz gidiyorduk, bir gün gittik, abim tabii önümüzde kalktı, abim dedi hani niye kalkıyorsun? Biz senin torunlarıyız. Oğul oğul dedi, siz de erkeksiniz de. E şimdi öyle bir şey yok yani. Eski terbiye, eski usul şeyler. Ya biz de ufaktık o zaman, pek fazla şey yapmıyoruz ama yani çok bilgiliydi. Kürtçe bilmiyordu. E biz o zaman işte okula gidiyorduk, anlaşıyorduk. Daha önce yoktu. Biz okula gittiğimiz zaman Türkçe yok. Ha, hep Kürtçeydi. bin dokuz yüz kırk dokuzda bizim okul yapıldı. İlk okula biz başladık. Öğretmen taşları toplayın diyordu. Taşları topluyorduk bir ara. Taşlar topladı. Hepimiz beraber diyorduk taşlar toplandı. Ayağını takıydı.
Taşlar yıkıldı, taşlar yıkıldı bize diyor. Böylece Türkçeyi öğrendik. Yani Türkçe hiç yoktu. Okulda öğrendim. En sevdiğim arkadaşım, köyde beraber gittik, askerlik de yaptık, Mahmut Özbay. Askerlikte oldu. Ee, bir gün gittik, bir elektrik direği getirdiler. Kıracağız ki subaya koyak. yirmi kişi tutmuş direği. Mahmut el uzattı uzattı, eli yetişmedi. O zaman onbaşıydı ha. Onbaşıydı. Dedi niye sen tutmuyorsun? Mahmut dedi yeri yok ki tutam. Biz geldik akşam aşağı indirdi. Mahmut Özbay dedi. Ben dedim senin mektubun geldi kardeş. Benim mektup da gelmedi. İndi aşağı dedi niye sen direkt tutmamışsın? Bir sürü vurdular. İşte o gibi bu maziler var yani. Bizim köyde pek fazla devamlı bir yan yana işte beraberiz gündüz gece oturuyoruz, zaman geçiriyoruz. Bazen gidiyorum işte, o geliyor ben gidiyorum. Ya dışarıda görüşüyoruz, şey yapıyoruz. Eskide devamlı birbirimizin yanındaydık. Şimdi dağıldı işte. Gül söylüyorduk, gülüydük, bilmem ne yaptık. E Mahmut bu sonunda yine evlendi. Bu sefer ben takılıyorum, ben yine yapayım. Arkadaşım vardı canım. Herkes benim arkadaşımdı. Ha, askere giderken Mahmut'la beraber, evde beraber çıktık.
Ha.
Orada onu Erzurum'a verdiler. Benim Mudanya'ya verdiler. Ayrıldık birbirimizden.
Hmm.
Valla komşular çok iyiydi. Bizim komşular eskide böyle değildi. Yani sevgi, saygı bayağı vardı. Ha, kimse şey yapmıyordu. Ne bileyim insanlar yani birbirine bağlıydı. Halen de öyle ama şimdi biraz artık zenginlikse neyse biraz düzen bozulmuş.
Çok.
Eski şey yok yani. Komşularımız yok. Bizim evimiz tek, benim üç kardeşiz oradayız.
Ha.
E, köy tabii ben, biz daha önce ben köyün içindeydik, oraya gittik. Bizim mezrayla, Dercuvan'la, Bent'le işte mezraları dahil her gün birbirimizi görüyorduk, şey yapıyorduk. Bizim misafirler çoktu. Bir yumurta kırıyorlardı, bir misafire yumurta kırdılar mı önünde kaldı mı diyorduk biz ye değildi. Yok, biraz sonra birisi daha gelir, bir tane daha içine kırarız yesinler. Yani o vaziyette. Misafir çoktu. Yatak bulamıyorduk ki altımızdaki yatağı misafire seriydi, kendimiz minderlerin üstünde yattık. Yani o derece misafir vardı. Zenginlik bakımında şimdi iyi. Yani ha, eskide komşularda yani bir şey yoktu. Sabahleyin köyün içinde birisinin dumanı çıkıyorsa herkes gidip burada ateş getirirdi. Kibrit yoktu. Yardım etme anlamında veriliyorlar, veriyorlardı. Yani fakirlere veriyorlardı şeye. Mesela o zaman dolap yoktu, bir şey yoktu. Kavurma yapıyorduk. E, kavurma yaptığımız zaman bir tane mesela fakir var içimizde. Yapamıyor. Ona da bir tane alıp verip verirdi, şey yapıyorlardı. Kavurma yapıyorlardı. Yani o şeyler güzel. Kimse de yoktu yani.
Ekmek de ki herkeste yok. Ekmek de yoktu biz yetiştiğimizde. Askerliği bin dokuz yüz altmış beş Ocak yirmi altıda askere gittim. altmış üçte Ankara Mamak'ta yaptım. Acemilik orada geçti. Gittim şoför kursuna İstanbul'da yaptım, Rami'de. Ondan sonra Mudanya'ya gittim. Mudanya'da tezkere aldım. Askerlik yöneti. Askerlik yöneti ne olacak? O zaman askerlik böyle değildi askerlik. Gerçekte askerlik yapıyordu. Ben iki sene yaptım. Ben yani diyordum işte beni genelkurmay başkanı yapsalar ben yine burada durmam. E, zordu askerlik. Sahipsiz, hiç kimse yok. Kimseyi göremiyorsun, ulaşım yok. Bekliyorsun bir mektup ayda iki ayda bir geliyordu. Bana babam gönderiyordu, abim gönderiyordu, kardeşim gönderiyordu. Dayılarım, amcalarım gönderiyordu işte. Ha, o zaman ben askere gittiğim zaman Kadriye hala daha küçüktü. Ben geldim baktım büyümüş. Kadara kırk beş dedik, giriştik işte geldim bugüne. Unutmadığım işte tezkereyi alacağım gün bize dediler tamam, izin kağıdını verdiler. Nizamiye'ye çıktık. iki üç arkadaş. Arkadaşlar araba bekleyecekler ki Bursa'ya gidelim ki gelelim. La ben dedim ne bekliyorsunuz oğlum, şimdi bizi geri çağırsalar ya. Deseler gel biz ne yapacağız? Orada bir taksi çağırdık, bindik Bursa'ya gittik. bin dokuz yüz altmış beş. Severek evlendim canım. Aşık olduk birbirimize. <laughs> Kadriye Hala içeride öbür tarafta. Kadriye Hala'yı kandırdım. To aşık olduk birbirimize. Ben evde duramıyordum, gidiydim, geliydim. Ama çok güzeldi. Evlenirken yirmi iki yaşında işte askerde geldim, hemen evlendim. Kadriye Hala da bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu. O da bende beş yaş küçük, dört yaş. Düğün yaptık, yani öyle bir düğün yapmadık. Benim amcam ölmüştü. Ha, onun için davullu zurnalı değil. Normal düğün yap. İnan ki ben şimdi ölsem tekrar dünyaya gelsem yine Kadriye Hala'yla evlenirim. altmış yıldır beraber yaşıyoruz. elli dokuz yıl altmış yıla giriyoruz. Ha, altmış yıldır beraber yaşıyoruz. İşte onunla beraber ben bir gün ayrılmıştım. Ben alt katta oturuyordum. Abim, babam değil üst katta oturuyorlardı. Gittim eve, gece işte saat on mu on bir mi artık bilmiyorum. Yatmıştı, bana dedi babanın hayrına dedi lambayı da söndür. Yatmıştı yani yatağa girmiş. Dedi ya lambayı söndür, o zaman gaz lambasıydı, şey değildi.
Hı.
Öyle kolay değildi git şeyini parmağını basası. Gaz lambası ben de tabii benim zoruma gitti. Ben lambayı aldım şöyle kö-, odanın köşesinde abdest almak için betonda yapmıştık. Ha, ben tuttum oraya vurdum lambayı. Vurdum tabii duman, ateş birden şey oldu, o da içeri doldu. Ben yatağa girdim, üstümü kapat. O kalktı, aman sen niye böyle yaptın, şöyle yaptın dedi. Ulan dedim sen bir daha böyle demiyorsun. Ha, şu ateşi söndürdü, pencereleri kapıyı açtı. İşte o duman da çıktıktan sonra artık ne kadar zaman geçti. Geldi yatağa gire dedim yatmayacaksın sen, sabaha kadar salonda bekleyeceğim dedim. <laughs> İnan ki şimdiki gençlere ben hiç inanmıyorum. Onlar Bir şey değil, hanıma sahip çıkıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Her akşam diyecekti lambayı söndür. Daha lambayı söndürmez. Yok yardım, yardıma gerek yok. Lambayı söndürmek zor değil. Çok seviyorum. O zaman erkekliğim tutuşum diyorsa ne yapabilirim? Bu saatten sonra ne yapacağım? Kadriye Ala'nın en sevdiği gün ben bir gece gittim eve, dedim ki canım tatlı istiyor. Tatlı istiyor. Gece saat on bir on iki. İmkan yok, fırın yok, elektrik yok, bir şey yok. Girdim yatağa yattım. Gece vakti baktım, beni kaldırdı, dedi ne oldu? Dedi kalk tatlı yiyesin. Ya ne tatlısı? Nerede geldi tatlı? Kalktım gitmiş, hamurunu yapmış, her şeyini yapmış, hazırlamış ateşte. Başka bir şey yok. Ateşi yakmış, tatlıyı kızartmış, şekeri dökmüş, indirdi yanıma. İşte o mazi de öyle geldi. Yani beni o kadar seviyordu. En çok sevdiğim yani bütün hal hareketlerini sevdim yani. Hiç yanlış yapmadı. Yanlış yapsa tabii olmaz. Geçimsizlik olur. Hiç yanlış yapmadı. Çok da çalıştırdım yani. Günah da benim boynumda. Ya o zaman bir şey yoktu işte. Tütün ekiyorduk, sebze ekiyorduk, kaz, kazma, küre akşama kadar sebze. İnan ki ben diyorum bu dünyada bizim kadar mutlu kimse yok. Onun sırrı ilk olarak hele insanlık. Birbirini tanıma, birbirlerine değer verme, karşılıklı olduğu zaman bununla ilgili şimdi akşam evlenirler, sabahleyin boşanıyorlar. Yani böyle bir şey olmaz ya. Ne Allah böyle demiş, ne peygamber böyle demiş. Sokakta bir tane buluyor, tamam evlendi. Sabahleyin de anlaşmalı boşandı. Ne kadar güzel ya. Benim yedi tane çocuğum var. Altısı oğlan, bir tane kız. Valla beş tanesi burada. Her birisi bir, bir iş yapıyor. Yani bizim başka şey yok. Hepsi de işçilik yapıyor. Kızım Malatya'da. O da öyle. dört, altı, sekiz, on, sekiz, on tane var arada. Torunlarımla aram çok iyi. Ya o ya şimdi torunlar gitti işe, akşama geldiler mi gelirler, elimi öperler, öperler beni. Ondan sonra gider otururlar, yemeğini yerler, gelirler. Ben onlarla şaka yaparım, zaman geçer.
Var mı?
Beraber yaptığımız işte köy işi, çiftçilik, başka yaptığımız bir şey yok. Bir ara dükkan açmıştım. Oğlanın biri orada taksicilik yapıyordu. Öbürü markete bakıyordu. Onu da bıraktık. İşte bu maziler oldu. Valla bazen dövüyordum, bazen dövmüyordum yani. Ben bir gün Sadullah'ı dövdüm. Yukarı köye gönderdim, dedim çabuk git gel. Gitmiş birisi ne demişse, nereye git demişse oraya git. Geç geldi, usta çalışıyordu. Yukarıda geldi, ben dedim gel sen neredesin? Ha, neredesin bu saate kadar? Gittim ki vuram, hanım benim önümü tuttu, kurban olan dedi karışma. Karışma, o hırsla hanımın elinde kovalar var, su getir. Su getirecek, kovaları aldım, duvara vurdum, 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 kırdım ikisini de.
Hatta meğer sonra kovalar da bizim değilmiş. Abim gelirmiş. Sağlık durumum iyi değil. Prostatta ameliyat oldum. Tahliller bozuk çıktı. İşte onunla uğraşıyorum. Gidip geliyorum. İki senedir. Yolculuk yapmayı gençken seviyordum da şimdi artık sevmiyorum bu şu anda yolculuk yapmayı. Zor oluyor. Daha önce de öyle bir yanık olmadı yolda falan. Tabii inip inmelerde indiği zaman bir yerlere baktığın zaman işte anılar oluyor ama öyle fazla şey olmadı yani. Genelde uçakla gelip gidiyorum, onun için pek bilmiyorum yani. Yok, nesinde korkan. üç yüz kişi var içinde. Hepsinde olursa ben de öyle olacağım. Benim kardeşim bilmiyor. Yok, ben futbol oynamadım. İzliyorum ha. Maçları izliyorum. Vallahi önce Malatya'yı tutuyordum. Şimdi torunlar Galatasaraylı. Artık şimdi Galatasaraylı mecbur. Ya Galatasaray ya torun. <laughs> E vallahi bilmiyorum işte. Aşağıda gireyim, yukarıya çıkayım, aşağı yukarı hepsinin ayarı aynı. Ay, yani düzen şu anda önce vardı. Daha önce vardı. Ya o ayrı bir şey tabii. O, zor anlar çok oldu ya. Zor anlar çok oldu. Köyle de olası zor anların olmuyor. Mümkün değil. İlla ki olacak. Abimin ölümü. Abim öldüğü zaman ben kendimi kaybettim. Tamamen dedim bittim yani. En son bir gün dedim ya bu abim bana iyi de dediyse, kötü de dediyse ben buna cevap vermedim. E ben cevap vermediğime göre bu benden razıdır. Ben bunu, bu da Allah'ın emri işte, geldi dayandı. Razak amca hemen hemen kalenin ikinci, üçüncü adamıydı yani belki de birinci adamıydı. Yani bütün kaleye sor, herkes tanır. Zaten on beş sene muhtarlık yaptı. Bunun için herkes tanıyor da. Ha, yani o, o derece bir adamdı. Vallahi hissettim şöyle, ben zaten başında duruyordum. Ha, teslim oldu. Dedim hiç başka kimse yoktu, yengem vardı. Bizim bir de köylü Yakup Dülan benim yanımdaydı. Dışarıda doluydu zaten. Dışarı doluydu. Ha, onlar sonra dedim hiç sesinizi çıkarmayın, düzeltti, gözlerini kapatın. Ben de sessiz tuttum kendimi. Ondan sonra bağırmaya başladım. Ha, yani çok şey oldu benim için. E, gelir bakımından yazı seviyorum. Yaz mevsimi güzel, hem geliri var hem şey var. E bu kış ayları bizim için umutsuz. E gençlere söylüyorduk, tembelliyorduk işte akıllı olun, şöyleydin, böyleydin. Aman aman laf gelmesin demesinler işte Said'in oğlu kötü. E şunu yaptı, bunu yaptı. Şimdi de çocuklar başıma kalkıyor. Sen bizi tembelledin, tembelledin, akıllı olduk, şimdi kimse bizi almıyor. Biz kimseye bakamıyoruz. Hayata dair söylüyoruz işte, çabalıyorlar yani. Tabii tembih yapıyoruz mecbur işte. Akıllı olun, haram yemeyin. Haramı yerseniz zamanla burnunuzda gelir. İşte o gibi ya şeyler Söylüyoruz. Biz akşamları oturuyorduk, masal söylüyorlardı. Masal söylüyorlardı, biz uyuyorduk. Masal söylediler mi? Ya bizim köylüler her birisi bir şey söylüyordu. E vardı gelen eve akşamlar doluyordu zaten. Gelirlerdi, bizde bir tane Ramazan vardı. Bunlar söyledi Kılcı. Ramazan Kılcı vardı. Gelirdi, diyorlardı Ramazan sıra senin. Sen bir türkü söyleyeceksin diyordu, çırayı söndürür. O zaman lamba da yoktu. Ocağın içinde çıra yanıyordu. Gaz yoktu ki koya çıraya. İşte mazot koyuyorduk, mazot da kokuyordu. Onları unuttum hepsini ya. Eskiden bayramlar çok güzel geçiyordu. Ya işte evde tatlısı, böreği, yemeği. Bayramda çıktıkları zaman millete söylüyorduk hadi gidin eve gidelim işte biz de yemek yek. O zaman herkes de geliyordu yani. Öbürü bir, bir tarafta götürüyordu cemaati. Ha, çok güzel geçiyordu. Böyle şimdiki gibi kahvaltı mahvaltı değildi yani, yemekle şey yapıyorduk. Yemek yiyorlardı. Ondan sonra işte birbirini ziyaret etmeler. Şimdi o da kalktı. Yani neredeyse hiç şey yapan yok. Bayramlarda. E bayramlarda işte hani ne kalabalık gel oluyordu. İşte birbirimizi seviyorduk, sayıyorduk. Çok çok güzeldi. Yani birisi birisinin evine gitmemişse hemen ertesi gün söylüyordu. Sen bayramda benim evime gelmedi.
Hmm.
Yani biz köyün içine girdiğimiz zaman baştan yukarıya kadar hepsini ziyaret ediyorduk. Yani onlar da aynısı. E, saygı, sevgi vardı. Acıma hisleri vardı. Şimdi acıma hissi de kalmamış. Eski bayramlar güzeldi. Şimdikiler bayram yok ki, bayram nerede? Herkes şekerini alıyor evinde oturuyor. Şeker de yemiyorlar. Bu şeker de bu şekilde yani. Şimdi kim kime gidiyor? İşte saygı bakımında eski zamanlar güzeldi. Ha. Ama şimdi saygı, sevgi kalkmış, her şeyi para yaptılar. Herkes cebine bakıyor yani, başka bir şey kalmadı. Eskide güzeldi. Eskiden güzel. Vallahi annemle babamla aram çok iyiydi. Onların bir dediğini iki yapmadık. Yani üç kardeşiz, üçümüz de aynı. Ha, hiç ikilemedik yani, ne dedilerse öyle ol, öyle yap. Ha. Yani kızıyordu babam, biz çalıştığımız zaman geliydi, yaptığımız işi beğenmedim ah diyordu. Ke keşke ölsem geri gelsem sizi seyredemez. Ne yapıyorsunuz? La acınızda öleceksiniz. <laughs> Dürüst iş yapmıyorsunuz. Ha, kızıyordu. Annem de sabahları çok kızıyordu. Uykuda kalkmıyorduk. Ha, zorla kaldırırdı bizi. Yapmak esnasında bir gece ben su nöbetindeydim. Bahçeleri suluyordum. Babam gece geldi. Geldi yanıma. İnek mi yemiş nasıl etmişse çitili bir tanesini kırmış. Ula dedi ne suluyorsun dedi. Çitili kırmışlar dedi. İşte biraz kızdı mızdı. Elimde gaz feneri vardı. Yani bu elektrik falan yoktu. Gaz fenerini aldı yere vurdu. Kırdı, hadi dedi eve gidelim. Madem her bin su nöbetinde böyle bir tane gidersen dedim.
Biter dedi. Hadi eve gidelim dedi, sulama. Kızdı gitti. Ben geri feneri aldım götürdüm, kas koydum. Bir tane <laughs> cam taktım. Geldim sulamaya. Ya o zaman işler zordu. Ha. Bedenen yapılıyordu. Makine yoktu hiç. Şimdi her şey makineleşmiş. Değiller iş çok. Ya ne işi ya ne iş? İş kalmamış. Eskiden kadınlar akşama kadar çamaşır yıkıyorlardı. Hazanı koyuyorlardı, su ısıtıyorlardı. Şimdi su her şey sıcak içeride, kadın ne yapacak? Ayran vardı, e, o da elektriğe döndü. İnek sağma, o da elektriğe döndü. Ya kadının da işi kalmadı. Burada sabahleyin kalkayım saat saat dokuz on gibi kahvaltı hazır. İşte masayı kuruyorlar, çağırıyorlar. Geleyim oturayım kahvaltı yapayım. Ondan sonra gideyim yine bir iki saat yatayım. Çıkayım bir tur atayım böyle biraz dolaşayım. Fazla dolaşamıyorum. Ha, geri dönüp eve geleyim işte hanımla beraber. Malatya güzel. Oranın yeşilliği, oranın suyu, oranın her şeyi organik. E buraya öyle değil ki ha, burada elini yüzünü yıkıyorsun şey, bazen mil gibi geliyor. Bizim köylere mi? Oğlum bizim köylere, bizim köy iyi Allah'a şükür. Bizim köyde saygı, sevgi var. Düğünlerde, taziyelerde, işte mevlütlerde hepsi bir araya toplanıyor. Kavgalı da olsalar, şey de olsalar toplanıyorlar. Yani herkes kendi görevini yapıyor bizim köyde ama diğer köylerde bir şey kalmamış. Bentlerin hepsini seviyorum. Ha, hepsini yani küçüğünde büyüğüne kadar herkesi seviyorum. İşte biraz daha düzenli, biraz daha birbirine saygılı olsalar daha güzel.